Şu anda bizi izleyen değerli izleyicilerimiz de çaylarını, kahvelerini aldıysa bakalım.
Ben alamıyorum. Bana gelmiyor çay.
Niye?
Yapıştırdılar mı artık ne yaptılarsa içmeyeyim diye çıkmıyor altlıktan.
Bir dene bakayım.
Bakın.
Altını tut.
Yani normalde çıkması lazım.
Dur dur. Dur. Bir daha dene.
Bir de çıkıyormuş.
Ama kırmıyorsun kızın sehpasını da.
Aslanım yapıştırmışlar.
<laughs> Niye yapıştırdın kızın çayını?
Yeter herhalde.
Bir şekilde yolunu buldu. Peki.
Ellerine sağlık.
Kim yapıştırdı ki? Ben bir şey yapmadım ama kendisi de yapıştırmış olabilir Aslı Hanım.
Kim?
Ben nasıl yapayım?
Kendisi.
Nasıl yapıştırayım?
Çay altlığı kendini yapıştırmıştır bence.
Biz siz deneyin isterseniz bir de.
Aynen. Deneyeyim hemen. Şu şekilde.
Aa.
Ayarladınız mı?
Şöyle bir darbe yaptı.
Ne yaptınız?
Yani <laughs>
Bilmiyorum artık.
Güç kullandım da biraz.
parmağıyla.
Bir daha al bakayım.
Hazır çıkmışken siz bunu ayarlamışsınız.
Bak.
Bunda bir şey var.
Elif Hanım'a çok elektrik var herhalde bugün.
Benim
Aslanım bardak altlıklarımızı değiştirelim mi? Elif'le. Belki o zaman yapışmaz.
Metal falan diye mi acaba ya?
Islak belki de.
Hafif nemli.
Olabilir.
Evet. Şöyle yapalım canım. Bak al.
Ben bir rahat rahat içeyim çayımı artık.
Al güzel gelinim. Al iç rahatla. Sen de rahatla, biz de rahatlayalım.
Bence de.
Ha. Evet hayatım. Eşini ne kadar tanıyorsun?
Aslı Hanım aslında iyi tanıyorum ama o beni tanıyor mu bakacağız.
Nasıl bilirsiniz? <laughs> İyi biliriz.
<laughs>
<laughs> Birazdan ilişki testini yapacağız ama biraz tabii ki kaç yıl önce tanıştınız? Hani birbirinizi ne kadar iyi tanıdığınızı buradan biraz anlayalım istiyorum ben.
Normalde bir sene oluyor Aslı Hanım tanışalı yani.
Hı. Tanışalı bir sene, bir sene içinde tanıştın, evlendin.
Bir sene içinde ben çok hızlı oldu. 3 ay içerisinde nişan yaptık.
Güzel. Hı.
Bir sene sonra da düğün yaptık.
Peki nerede tanıştın eşinle?
Biz görücü usulüyle tanıştık Aslı Hanım. O Giresun, ben Trabzon, bizde fındık oluyor biliyorsunuz ki.
Hı hı, hı hı.
Fındık zamanında Giresun'daydı. Bizi tanıştırdılar, böyle bir vesile oldu. Görüşür müsünüz dediler. Görüşelim dedik. Geldi Trabzon'a, yanıma geldi.
Hı hı.
Ben ilk gördüm, beğenmedim. <laughs> Sonra dedim olmaz içimden.
Evet.
<laughs>
İstemem yan cebime koy olmuş aslanım.
Nasıl beğenmedim ya? Nasıl beğenmedim dedin.
O anda elektrik alamadım.
Olabilir.
İçimden olmaz dedim.
Hı.
Daha sonra o gün içerisinde tekrar Giresun'a dönecekti.
Hı hı.
Ben de insanlık bende kalsın diye dedim ki hani yol gideceksin, ne olur ne olmaz, yine de bir mesaj at bana.
Evet.
Vardım eve diye.
Numara alma taktikleri bence başka bir şey değil.
İşte aslanım istemem yan cebime koy olmuş yani.
Gerçekten. Şimdi ne yalan söyleyeyim, kızlara katıldım burada. Sonra
Sonra bu eve gitti, bana hiç mesaj atmadı. Ben de dedim ki herhalde bu da beni beğenmedi.
hı.
Olumsuz dedim. İyi, canıma minnet.